Theodora, buradayım.
Lahil, mesajını alır almaz geldim. Onlardan bir iz bulabildin mi?
Hayır, bulamadım. Daha önce hiç böyle bir şey yapmadılar. Güvende olduklarından emin değilim. Hayallerimin şehri İstanbul'a bu şekilde gelmek istemezdim.
Zenon yanlarında. Korkmana gerek yok. Hadi Ayasofya'ya gidelim. Belki orada bir iz bulabiliriz. Hmm, en son burada gördüm demek. Ama hiçbir iz... Bekle. Bu tepemizde ne yapıyor?
Bu Zenon'un evcil arkadaşı. Evet, buradalarmış. Ama şimdi bu da neydi?
Ne oluyor? Lahil. Lahil! Ne oluyor? Neredeyiz?
Yardım edin! Hiçbir şey göremiyorum.
Bu ses?
Norman!
Roland! Evet, buradalar. Hızlı ol Theodora, koş!
İyi eğlendiler. Şimdi sahne bende.
O gün kader ağlarını yeniden örmüş ve Mezopotamya'nın gizemli sırları açığa çıkmaya başlamıştı. Günümüzden binlerce yıl önce Mezopotamya'nın kadim toprakları ilk insanların yurt edindiği kutsal bir diyar olarak var olmuştu. Onlar bu diyarların sırrını ve kudretini korumak için yerin derinliklerine tanrılarla birlikte büyülü tüneller inşa ettiler. Tüneller İpek Yolu'nun gizli muhafızlarıydı.
Bu kutsal yolun güvenliği ve geleceği bu geçitlerin karanlıklarına gömülmüş bir sırla mühürlenmişti. Ayasofya ise bu kadim tünellerin kilidini saklayan bir anahtardı. Ayasofya, zamanın ötesinde bir bilgelik ve gücün taşıyıcısıydı. Onun altındaki tüneller sadece birer geçit değil, aynı zamanda tanrılarla insanların yaptığı kadim bir anlaşmanın izleriydi. Bu antlaşma, dünyanın dengesini korumak ve İpek Yolu'nun bereketli topraklarını dış tehditlere karşı savunmak için yapılmıştı. Nemrut Dağı'nın zirvesine kadar uzanan bu tüneller, kutsal ve lanetli bir yolu temsil ediyordu. Bu tüneller aslında sadece fiziksel bir yolculuk için değil, İpek Yolu'nun ötesinde kaderin kendisine açılan bir kapıydı. İçeriye giren herkes, tanrıların gözetiminde kendi sınavıyla yüzleşmek zorunda kalıyordu ve her adım geçmişin sırlarına daha da yaklaştırıyordu. Burada yankılanan sesler, tarihin kendisinden geliyor. İlk insanların duaları, tanrıların fısıltıları, kayıp ruhların çığlıklarıyla Mezopotamya'nın gücüne güç katıyordu. Ve her biri Nemrut'un zirvesinde parıldayan ışığın altında gerçek anlamını buluyordu. Şimdi bir grup insan tanrılar ve insanlar arasında unutulmuş bir bağın kilidini yeniden açtı. Bu kadim yolun sırlarına adım attı. Ama bu sadece bir başlangıç. Ön ve geleceği şekillendirecek, dünyayı kökünden sarsacak yeni bir macera uzanıyor. Bu yolculuk sadece onların kaderini, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu yolculuk sadece onların kaderini değil, tüm insanlığı yirmi beş Ekim'de açılıyor. Zirveye çıkmaya hazır mısın?
Doğacak güneşi bekleyen karanlığın umutları. Yıkılacak dünya sonbaharın son adımlarında. Kıyametin şefkatli kolları saracak dünyanın bağrını. Kıyamete bir akşamın yakınlığında.
Tükendi her adımında kan ve zulüm serpilen toprak. Ki yeşertmeyecek bağrında. Doğacak ufkun şafağında, doğacak siyah sancak. Hilali imrendiren aydınlığı ile kalpleri yaracak. Tüketecek ömrümüzde yangınları. Ömrümüzün yaprakları çürüyecek, yutacak zaman. Hüzün dolu hatırasına veda ederken, sana doğru akan zaman tanelerini kuşatacak gönlüm. Yüreğinden gelen umudun aydınlığıyla uyanacak ruhum. Seni bir gün daha anmak için can verecek canan. Bir adım daha tamamlandı zamanın solan günlerinde. Tüm sevdiklerimin geçici sevgiseli uzaklaşıyor önümde. Gözüktü zamanın en dibindeki kum damlacıkları. Günah dolu geçen ömrümün çöplüklerini savuruyor rüzgar. Bir el uzanıyor karanlık bedenisinde masum bir çocuk gibi. Uyanıyor gönlüm dünyanın çileli rüyasında aniden.
Abi.
Karanlıklar şafaklanıyor.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hidayete tabi olanların üzerine olsun. Hakkı ve hakikati görmek isteyenlerin üzerine olsun. Müjde. Ama hangi sırayla göreceğiz? Sırayı söyleyeyim mi size? Hangi sırayla göreceğiz? Ön yargılarını kim daha önce yıkarsa o daha önce görür. Kurulmuş binasını temelinden görecek. Allah'ın izniyle. Hepimize Rabbim rahmet etsin. Elçileriyle destekliyor. Bizlere peygamberler yolluyor. Bu zamanın da güzelliği şu, dezavantajı da var. Ahir zamandayız. Deccal'in fitnesinin zamanındayız. Hakikat bu. Yeter ki biz hakikate doğru bakalım inşallah. Gelen hakikatlere bakalım, ön yargılarımızı kıralım.
Gerçeğe bir adım daha yaklaşıyoruz. Hakikati görmeye bir adım daha yaklaşıyoruz. O adımları atmaya vaktin gelmedi mi? Kendine bunu sor bir önce. Sonra sor kendine. Peygamber Efendimiz yalan söyler mi? Bunları bir sor kendine. Cevabı çok yargını kır, aklını başına al ve düşünmeye başla. Kur'an-ı Kerim diyor ki bize, bu şifa oldu. İlk tedavi oku. Sizlerle birlikte birlikte umarım okumaya başlayacağız. Böyle bir alışkanlık edineceğiz. Ondan sonra ilerleyeceğiz. Şimdi tek tek soru zamanı da gelecek. Anlattığımız bilgileri de düşünün. Değişik hakikatlerden bahsedeceğiz. Tek yapmanız gereken ön yargı. İçinde barınan, barındıran İda Dağı'nı daha önce hiç duydunuz mu? Mitolojik ve dini temeller. Bunda mesajlarınızı kaçırabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Üzgünüm. Yetişemediğim her noktada, size dönemediğim her noktada sizlerden okuyacağız. Tek başıma olduğum için şu anda size yetişemeyebilirim. Hakkınızı şimdiden helal edin. Teşekkür ederim. Şimdi tek tek inceleyelim birlikte. Diye sorabiliriz bunu. Neden diye sorabiliriz. Çünkü dağlar göğün, yerin ve yeraltının bir bağlantı noktası olmuş. Bir bağlantı noktası, özel bir manası var. İnsanlığın soralım. Tek tek bak zihnimiz açılacak. Soru sormaya başladıkça, bu kültürü kendimiz edindikçe zihnimiz açılacak arkadaşlar. Axis Mundi, bak yeni bir şey öğrendiniz. Dünyanın ekseni demek. E, gök, yer ve yeraltı bağlantılarıyla birlikte önemli bir e, manası olduğunu dağların şimdi keşfediyoruz birlikte. Şimdi böylelikle. Bunlar hikayeler değiller. Resulullah bildirmiş ki başka dünyalar da var arkadaşlar. Sadece biz o hadislere bakmadık. Şimdi tek tek bakmaya başlayacağız. Kutsal metinlerde bu kadar detaylı betimlemeler var. Oku, okursak görürüz. Kudüs ve Mekke ile uyuşmuyor. Kudüs ve Mekke ile tanımlamalar var arkadaşlar. Kudüs ve Mekke tarif edilmiş, tanımlanmış. Bu kadar önemli yerler tanımlanmış olmuş. Eski anlatılar nasıl anlatılmış biliyor musunuz? Biliyor musunuz nasıl anlatılmış? Şimdi Kudüs'te bakın nasıl anlatılmış biliyor musunuz? İki çete de, iki çete birden de göremiyorum ama kendimize sorabiliriz. Başka bir bölgeyi mi anlatmışlar acaba? Yoksa bize gösterdikleri bölgeler o bölgeler değil mi? Tamam mı? Bazı noktalarda birçoğumuza bu yabancı ve yeni olabilir. Çünkü böyle bir e, nasıl diyeyim size, kültür üzerinden yetişmiyor. Yanlış öğrettilerse.
Size gösterdikleri her şey düzmece bir yalandan ibaretse biz atalarımızın dini üzere miyiz? Geldi mi? Ancak ortala, ortasında hiciv bulunan, aile bulunan. Devam edelim. Konumuz o değil. Devam edeceğiz. O konulara da geliriz. Tek tek merakınızı da gideririz. Gidip bakabilirsiniz. Bak neden biz burada diyoruz ya, iddia diyoruz ya. Tanımlamalara uyan yer burası. Ayrıca antik metinlerde sıkça bahsedilen yer altı. Turunçgillerden, incirden, zeytinliklerden bahsedilmiş. Güzel sık e, bitki örtüsünden bahsedilmiş. Duydunuz mu hiç? İki kaynak anlamına gelir. Yeruşalayim. Duydunuz mu hiç? Yeruşalayim. İki kaynak manasına geliyor. Bu betimleme İda Dağı'nın eteklerinde gelir mi? Bu soruyu kendinize bir sorun. Gerçek sizce? Bakın tarif edilen Kudüs bildiğimiz Kudüs değilse, yani sorgulamamız üzerinden bildiğimiz Kudüs'ün uyuşmadığını gördük. Peki hangi bölgeyi işaret ediyor? Bunu da bir düşünelim. Tarifle, tariflere uyan yerler bizim iddia ettiğimiz yerler. Kendiniz de araştırabilirsiniz. Pe- peki İda Dağı çevresinde e, bu coğrafyanın olması, tarif edilen bu coğrafyanın olması sorunuzun cevabı olabilir mi? Evet, bizi kim arıyor? <laughs> Evet, birazcık şey coğrafyalar üzerinden gittik. Sanki tek açık coğrafyalar mı zannediyorsunuz? Yayın donuyor mu arkadaşlar? Yayın donuyor mu?
YouTube'da donuyordu. Düzeldi sanırım.
Düzeldi mi yayın? Biri arada böyle me- şey sorularınızı görebiliyorum, bazen göremiyorum. Teşekkür ederim. Şimdi tek tek eksik coğrafi eksiklikler değil yani. Şimdi kültürel ve tarihsel bağların da eğer duymadıysanız bakın bu dağ, bu dağda Türklerin yeniden doğduğu yer olarak kabul ediliyor. Ergenekon destanını birçoğunuz duyduğunuzu düşünüyorum. Yunan, Yunan mitolojisine de baktığımızda Olimpos Dağı var. Biliyorsunuz değil mi? Olimpos Dağı. O da aynı şekilde tanrılarla ilişkilendiriliyor. Ve hepsine biliyor musunuz? Hepsi mallarımızı çalıştırmak istiyoruz bugün. Bugün bakalım ne olacak? Eğer bu kadar farklı kültürler coğrafi olarak birbirinden uzak bölgelerde benzer, o Yunanistan'da Olimpos Dağı, Hindistan'da Meru Dağı, ya farklı bölgeler, çok uzak bölgeler ama aynı şeyi anlatıyorlar. Arasında ortak bir noktadan bir etkilenmişlik var mı? Bu soruyu bir kendimize sorabiliriz. Hindistan nere, Yunanistan nere arkadaşlar? Şimdi bu farklı adlandırmalarla. Şimdi ne yapacağız? Olayları siyasi bağlantılarla birleştireceğiz ki kavramları özümseyebilelim, anlayabilelim yani. Biz de alışık değiliz. Kime vereceğim?
Gürses.
Gürses kim? Bizim yayın yaptığımız. <laughs> Bizim yayın yaptığımız hesap yani. Ben görmüyorum. Gürses kim hani? Ha ben şeyde mi?